Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, bugün hesap tanıtımı yapacağım sizlere. İlk videom hepiniz hoş geldiniz. Hesabımda çok bir şey yok. Şöyle her şeyi gösterelim kısa kısa. Yani şu kadar setler var. Kask kas. Böyle şeyler var arkadaşlar. Maskelerimize bakalım. Maskeler, setler falan. Çantamda çok yok. Böyle arkadaşlar. Silahlara hemen şuradan bakalım. Kısaca. yedi adet yükseltilebilirim var. Bu üç seviye. Bu da üç seviye. Şu an olsa bunları asla fullemem ama eskiden olduğu için fullledim arkadaşlar. Bu da iki seviye. Şöyle. Buz minim var arkadaşlar. Bundan dolayı biraz şanslı hissediyorum kendimi. Şöyle de bir M yirmi dördüm var. Bu üçü premium'dan çıkma. Premium'da biraz şanslıyım. Evet, böyle araçlarımda çok da bir şey yok. Hemen koleksiyon seviyem kırk bir. Bu yanımdaki de kuzenim arkadaşlar. As ustasıyım. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Nereden bakıyorduk oraya? Heh. Hemen şuradan kısa kısa tekrar göstereyim. Şöyle işgalci falan var. Öyle arkadaşlar. Silahlar da bayağı bir var. Araçları göstereyim ben. Çok da üç tane varmış hatta. Hiç yok denebilir. Yani bunlar var. Bu ne lan tema? Neyse. Silahlarımızı da şöyle göstereyim. Silah desenim fazla var da M dörtte yok işte. M dörtte olsa bayağı iyi olacak. İlk videoyu kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Hem sıkılmayın diye. Umarım beğenirsiniz. İlk denemem olduğu için biraz şey olabilir yani. Amatör olabilirim. Eşsiz başarıyı almama az kaldı arkadaşlar bu arada. Şöyle set veriyor da bakalım. Emoji yok, bir şey yok. Destans olsun yeter zaten. Buradan bu arada bende kaç destansı vardı? Bir saniye, koleksiyonlar. Evet, yirmi dört destansı var arkadaşlar. Hesap böyle. Yani satmak falan pek aklımda yok ama teklif gelebilirse güzel bir değerlendirebilirim. I D'mi de söyleyeyim arkadaşlar. İstek atmak isteyen atabilir. beş yüz on beş yetmiş altı doksan dokuz altmış beş seksen yedi arkadaşlar. İstek atarsanız kabul ederim. Bu arada kuzenimin de ismi benimle aynı. Ama onun isminin başında on altı var. Ortalarında diyebilirim. Bu kimden?
Evet arkadaşlar. Bu da kuzenimin hesabı ama başka türlü bir hesap. Evet arkadaşlar, kuzenim bu. Bunu ben arkadaşlar şeyden çıkardım. Bakın şunu malzemeden sınırsız çıkardım. Neyse arkadaşlar, bir yer oynardık da şimdi oynamayalım. Bu ilk videomdu. Umarım beğenmişsinizdir. Varsa çıkarsa bir sorun söylersiniz. Gitar çalıyor <laughs> arkadaşlar. Neyse. Bu arada kuzenimin hesabında gameplay atmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onun hesabı çok aşırı iyi değil ama olsun. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.